Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber bilgisayarınızda arkadaşlar hoparlör veya mikrofon çok ciddi seviyede düşük geliyorsa bunu nasıl yükseltebilirsiniz? Bilgisayarınızın ses seviyesini, hoparlör seviyesini nasıl artırabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar bu sizin bilgisayarınızın ses ayarları ile ilgili bir sıkıntı olabilir. Onun için öncelikle ses ayarlarını kontrol edelim. Bilgisayarımda burada hoparlör kısmına gelip sağa tıklayıp arkadaşlar buradan sizlerle beraber ses düzey karıştırıcısını aç diyorum. Burada açtığım zaman arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi burada aygıtlarımın ses seviyesi bu şekilde mevcut. Mesela burada eğer sizin gidip de mesela Google Chrome açıksa veyahut da benim buradaki tarayıcımın sesi bu seviyedeyse sizin bilgisayarınızın seviyesinin ses seviyesi ne kadar yüksek olursa olsun tarayıcıda kullanırken bu ses seviyesi çok ciddi bir şekilde düşük olabilir. Onun için arkadaşlar bunların ses seviyesinin yüksek olduğundan, yani neyi kullanıyorsanız onun yüksek ses seviyesinde olduğundan emin olun. Eğer burada herhangi bir kısıklık varsa, dediğim gibi sistem seslerinde falan herhangi bir kısıklık varsa siz ne kadar yükseltirseniz yükseltin. Buradan hoparlör ses düzey karıştırıcısından kıstığınız için arkadaşlar burada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi burayı kontrol etmeniz sizler için önemli. Bir diğer göstereceğim ayar ise arkadaşlar bilgisayarınızda tabii ki ses driver'ı yoksa, hali hazırda duruyorsa ses seviyesi çok düşük olabilir. Ses driver kullanmanız sizler için yararlı olabilir. Ben zaten kanalda daha öncesinde bir videosunu atmıştım ses driver ile ilgili nasıl yükleyeceğinize dair. Ama bu videoda ben sizlere göstereceğim. Öncelikle bilgisayarımızın tarayıcısını açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra arama kısmına bildiğiniz üzere Realtek HD Audio en güncel olarak en bilindik ses driver'dır. Buradan Realtek HD Audio yazıyorum ve Realtek'in kendi sitesinden indirmeniz sizler için daha yararlı olacaktır. Realtek.com'dan. Burada arkadaşlar öncelikle girdiğimde Linux ve daha sonrasında Windows yazılımına sahip burada Realtek driver'ları var. Burada mesela ben burada bir sürü gördüğünüz gibi Windows XP'den Windows 10'a kadar bir sürü burada driver var. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken 32 bit mi 64 bit mi oldu. Burada gördüğünüz gibi 64 bit Vista, Windows 7, Windows 10. Burada arkadaşlar her şey için uyumlu kısım var. Buradan arkadaşlar dilerseniz bunu indirebilirsiniz. Dilerseniz de bunu indirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 256 MB ve 422 MB. Tabii ki sizin bilgisayarınız Windows 7, Windows 8, Windows 10 hangisiyle burada uyumluysa, dediğim gibi Windows yazılımı veyahut da Linux yazılımı hangisiyle uygunuysa buradan direkt siz download seçeneğine tıklayıp ses driver'ınızı bilgisayarınız için 32 bit mi 64 bit olduğunu kontrol edip daha sonrasında bilgisayarınız için uyumlu olan ses driver'ını yükleyebilirsiniz. Buna gerek kalmadan ise arkadaşlar direkt eğer bir laptop kullanıcıysanız bunun için de direkt modelini yazarak, modelini yazdığınızda kullandığınız modelin kendi sayfasına girdiğinizde orada zaten sizler için indirmeniz gereken ses driverları veyahut da ekran kartı driverları zaten karşınıza çıkacaktır. Bu kısımda onu da yaparak ses driver'ını kurabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, zaten ben bunları farklı bir videoda detaylı olarak bahsediyorum. Dediğim gibi yorumlar kısmına ben o videonun linkini koyarım. O videoda arkadaşlar Realtek HD'yi nasıl indirip kurabilirsiniz, bundan bahsediyorum. Tabii ki bu kısım bu videoda bu şekilde bahsetmiş oldum. Ama dediğim gibi arkadaşlar en büyük sorun bu olabilir. Dediğim gibi bilgisayarınızda eğer ses driver'ı yoksa düşük ses seviyelerinde bilgisayarınızı kullanıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi ses driver'ı yüklemeniz için sizler için çok faydalı olacaktır. Onun için sizlere o videoyu izleyip Realtek HD'yi kurup daha sonrasında arkadaşlar bu videoya gelmeniz sizler için daha yararlı olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, herhangi bir ses sürücüsü, ses driver'ı bilgisayarımızda yüklü değilse bu şekilde ses driver'ını yükleyip ses seviyesini artırabiliriz. Daha sonrasında ise buradan bilgisayarımın sağ tıklayıp hoparlör kısmına, burada ise arkadaşlar ses efekti kısmına bir kere tıklıyorum. Ses efekti kısmına tıkladığımda burada kayıttan yürüttü. Şu anda gördüğünüz gibi hoparlör zaten seçili. Buradan hoparlöre gelip sağ tıklayıp özellikler kısmına bir kere tıklayacağım. Tıkladıktan sonra burada arkadaşlar aygıt kullanımında bu aygıtı kullanı kesinlikle seçmeniz gerekiyor. Eğer kullan seçili değilse kullanı seçip uygula ve tamam demeniz gerekiyor. Daha sonrasında ise burada düzeyler kısmı var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Realtek HD Audio Output diyor. Yani burada benim bilgisayarımda ses driver'ı olduğu için burada minimum maksimum seviyede sesimi kullanıyorum. Eğer burada sizde böyle bir aygıt yoksa, direkt Windows hoparlör diyorsa dediğim gibi ses driver'ınız yüklü değildir. Ses driver'ınızı yüklemeniz sizler için sesinizi 2 kat 3 kat hem mikrofon hem hoparlör olarak artırabilir. Daha sonrasında burada geliştirme kısmında tek tek verilen sesleri sizler dinleyebilirsiniz. Ne kadar ses düzeyi var ona bakabilirsiniz. Burada ise arkadaşlar gelişmiş kısmında da sesin nasıl çıkacağını ayarlayacağınız kısımdır. Burasını varsayılan olarak yükleyip uygula tamamla diyebilirsiniz. Varsayılan olarak kullanılabilir. Dediğim gibi ses driver yüklemeniz sizler için her türlü daha iyi olacaktır. Dediğim gibi başka bir videoda uzun uzun driver'ı nasıl yükleyip kurabileceğinizden bahsettim. Ben onu dilerseniz açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına sabitleyeyim. O videoyu izleyin arkadaşlar ve Realtek HD Audio'yu kurduktan sonra dediğim gibi bir sürü ses artışı alabilirsiniz. Neredeyse 2 katı 3 katı belki de ses driver kurduktan sonra bilgisayarınızın ses artışını kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar birkaç farklı yöntem gösterdim. Bu yöntemleri uyguladığınızda bilgisayarınızdaki ses seviyesi ciddi bir şekilde artacaktır. Yani en önemli husus arkadaşlar ses driver'ı yüklemeniz ve sonrasında ses düzeylerini kontrol edebilirsiniz veyahut da direkt hoparlörünüzdeki ayarlardan kısık olabilir. Kısık da artırırsanız zaten probleminiz sizler için çözülmüş olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar Realtek'in kendi sitesinden Realtek HD Audio Driver'a, ses driver'ına yükleyerek ses seviyenizi 2 katına 3 katına çıkarabilirsiniz. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız bir kısım varsa da Yorumlarda belirtseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.